Etnik ve mezhep partisi haline gelmişti SHP. Baykal bunu düzeltmeye çalışıyordu. Defalarca bir araya geldik. Hatta benden de rica etti rahmetli. Bunları yaz dedi. Biz yazdık. Onun da bir amacı vardı. Ya burada amaç nedir Allah'ını severseniz?
Evet.
Yani emperyalizmin at koşturduğu bir partide emperyalistlere şirin görünme mücadelesi, şirin görünen şeyi kapacak. Genel başkanlığı kapacak. Ben bu komediye peşinden koşan şeylere acıyorum CHP'liler. Şimdi Tanju Özcan'dan bahsettiniz. O da bana göre altı dolu olmayan komik şeyler yapıyor ama Tanju Özcan biliyorsunuz eski il başkanıdır. Geçenlerde bazı CHP'li il başkanlarıyla konuştum. Şunu söylüyorlar. Söylediklerinin tamamı doğru. Hepsinin altına imza atarız. Ama Tanju Özcan kendini çok hafifleştirdi diyorlar. Mesele bu. İş bu noktaya geldi. O açıdan ben bir şey söylemek de istemiyorum.
Eyvallah.
Komik. Bunlardan medet uman kitleler var. Onlar daha komik.
Peki Tanju Özcan aday gösterilmeyecek.
Zor yani.
Yok, gösterilmeyecek zaten.
Bağımsız olur belki adam.
Bağımsız olacak.
Bağımsız olabilir.
Ne olacak o zaman? Zaten kötü bir...
Bolu'da büyük ihtimalle
Zaten partiden atılıyor ya. Değil mi? Disiplin değil mi?
Tabii kesin ihraç isteminde.
şimdi Bolu'da büyük ihtimalle AK Parti kazanacak. Öyle görünüyor şu anda.
Zaten yani çalışmadığı için orada...
Son seçim sonuçları da öyle gösteriyor. Şimdi bir de Tanju Özcan'la bağımsız aday falan çıkarsa zaten o bir şey olmaz yani. Bir etkinlik gösteremezler. Yani Bolu biraz rahatlayacak aslında.
Evet.
Yani bu seçimde öyle görünüyor.
İstanbul'da Ekrem İmamoğlu aday yapılacak mı sorusu. Onun peşine düştüm. Çünkü hani Tanju Özcan'ın yaptıkları eşittir İmamoğlu'nun yaptığı.
Hı hı.
Yani birlikte hareket ediyorlar vesaire. Onu sürdü. Mesela kendisi Bodrum'da yüzerken Tanju Özcan'ı da yürütüyordu Ekrem İmamoğlu. Evet. Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu bir kez daha aday gösterecek. Ama Ekrem İmamoğlu aday olmak istiyor mu? Hayır, istemiyor. Burası önemli. Bugüne ilişkin kulis bilgisi hafta başı yazmıştım. Bugün biraz daha açayım dedim meseleyi. Ekrem İmamoğlu bir maraza çıkarıp partiden tıpkı Tanju Özcan gibi kovulmayı yahut istifa etmeyi düşünüyor. Önümüzdeki yerel seçimlerde İstanbul'dan aday olmak istemiyor.
Komutana küfür etsin.
Evet, bir şey yapması lazım.
Şey öyle askeri okullarda kendini attırmak için yöntemler vardı.
Ha.
Biri o yani. Kemal Bey'e şey yapabilir, hakaret edebilir ama gene de atmayabilir Kemal Bey.
Evet, hakaret edebilir.
Gene de onu aday yapabilir.
Atmayabilir. Kovmirim.
<laughs> Kovmerim diyebilir, kovmerim diyebilir.
Kovmirim. Sebebi şu, Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bakıyor. Eğer İmamoğlu'nu yeniden aday göstermem, bir başkasına aday gösterirsem, Seçimi kaybedersem artık bunun faturasını ödeyemem diye düşünüyor. Ekrem İmamoğlu'nu getirir ama seçimi yine kaybedersem İmamoğlu kaybetti der, oradan yırtarım diye düşünüyor.
Bir seçimde İmamoğlu kaybetsin diye düşünmüş olabilir.
Evet, bir seçimde İmamoğlu kaybetti.
Bir seçimde o kaybetsin diye düşünüyor olabilir.